Geçmişten bugüne kadar uzayacak yeni bir yolculuktan, Çiku programından herkese merhaba. Ben Mert Gönenç, bugün sizleri yine hepimizin bildiği bir konuyla ilgili gezintiye çıkarıyorum. Kimimizin hiç seyredemediği, kimimizin ise bayılarak seyrettiği korku filmlerinin kısa özet geçmişinden bugüne gelen süreciyle ilgili bilgilendireceğim sizi. Korku, insanlığın ilk zamanlarından itibaren süregelen bir durum. Anlamında yer alan kötülük gelme ihtimali, tehlike, muhtıra ifadesi kelimenin temelini oluşturan bir karşılık. Öyle ki geçmiş zamanlarda bilim yokken binlerce yıl önce insanlar doğayı efsanelerle açıklarken aynı zamanda da öykülerini korku anlatımıyla zenginleştirmiş. Bu bakımdan anlatılan ilk korku anlatılarının şeytanlar, kötü ve karanlık ruhlar olduğunu söyleyebiliriz. Amacına hizmet eden her şey gibi korku anlatımı da zamanla evrim geçirmiştir. Uyumayan çocuklara bile onların korkularından faydalanılarak öyküler, masallar, telkinler yaratılmış, hatta iğne vurulma korkusu, terk edilme korkusu gibi anlatı ve telkinlerle korku anlatımı hayatımızın bir rutini olarak devam etmiştir. Lafı çok uzatmadan, sinemada korku anlatımının ilk dönemlerini, değişimini, bu değişime kaynaklık eden olguları, yansımalarını ve yaşanılan süreci izlemeniz için sizi benimle birlikte kısa bir gezintiye davet ediyorum. İlk korku filminin Türkçe adıyla bin sekiz yüz doksan beş yılında çekilen Trenin Gara Girişi filmi olduğu bilinir. Yayınlandığı zaman seyredenlerin ciddi anlamda etkilenip korktuğundan bahseder o dönemin yazıları. üç dakikalık bu filmde bir yarasanın şeytana dönüşerek yaptığı kötülükler konu edinir. Yani yapılan ilk filmde dini metinlerden şeytan kullanılmıştır.
Bu ilk film ve yirminci yüzyılın ilk çeyreğine kadar çekilen diğer korku filmlerinde genel olarak şeytani güçler konusu ele alınmıştır. Daha sonra bin dokuz yüz üçte The Great Train Robbery yani Büyük Tren Soygunu filminde de karakterin kameraya yani izleyiciye dönük olarak ateş etmesi de izleyicilerin korkmalarına sebebiyet veren başka bir örnek olmuştur. Devam etmeden önce belirteyim ki sinemanın ilk yıllarından itibaren fantastik öğeler ve düşsel varlıkların kullanımı filmlere aktarılmıştır. Bunlardan çok daha önce fener aracılığıyla ışık gölge oyunlarında fazlaca korku öyküsü görüntülenmiştir. Özellikle hareket unsurunun da kullanımı korkutucu niteliğin güçlenmesini sağlamıştır. İlk dönemde kullanılan bir diğer kaynak ise edebiyattır. Romanlardan, masallardan, efsanelerden sıkça yararlanıldığı görülmekle beraber bu eserlerin ciddi anlamda uyarlandığı ortadadır. Örneğin Mary Shelley'in bin sekiz yüz on sekiz yılında yayınlanan Frankenstein romanındaki ana karakter Doktor Victor Frankenstein olmasına rağmen sinemada doktorun yarattığı akıllı yaratık ağırlıklı olarak işlenmiştir. Bu uyarlamalar birçok eserin beyaz perdeye yansımasında karşımıza çıkar. Sinema, korku türünün oluşumunu ve gelişimini sağlayacak bir aygıt olarak oldukça önemliydi. İlk olarak Kuzey Avrupa ülkeleri gerilim yüklü filmler yapmışlardır. Özellikle hayalet öyküleri sıklıkla kullanılmıştır. Amerikan film şirketleri tarafından yayınlanan şok edici örnekleri ise korku filmleri niteliğinde sayılmaktadır. Büyük Savaş'tan sonra Avrupa'da suç oranı ciddi anlamda artmıştır. Yoksulluk ve psikolojik yıkımın asıl etkileri iki büyük savaşın ortasında kendini göstermiş, özellikle savaş ve hastalığın getirdiği ölüm konusu insanların uzun süre gündemine oturmuştur. Bu ortamda da bugün de çok sık kullanılan zombi filmlerinin ilk örnekleri yapılmıştır. Aynı zamanda cinayet ve çocuk kaçırma gibi suçlardaki artış da sinemaya taşınmıştır. Bu dönemdeki en temel ve yaygın olgu ise savaşın getirdiği açlıktır. Kitlesel kaygı ve ruhsal bunalımlar Alman sinemasında çok güzel örneklerle işlenmiştir. Özellikle Doktor Caligari'nin muayenehanesi sinema tarihinin o güne kadar yapılmış en ciddi işlerinden birisi olarak kabul edilir. Dönemin ruh halini çok başarılı bir şekilde beyaz perdeye aktarmıştır.
bin dokuz yüz yirmili yıllarda korku türü artık bu türün yıldız oyuncuları olarak belirlenmiş aktörlerle beraber sınırlarını netleştirmeye başlamıştır. Aynı zamanda korku türü filmler ticari açıdan da önem kazanmıştır. Fransa'da aynı dönemde yapılan doğaüstü bazı filmlerde barındırdıkları şiddet görüntüleriyle korku türü içerisinde yer almışlardır. Bu açıdan bakıldığında bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında çekilen Endülüs Köpeği en önemli örnektir diyebilirim. bin dokuz yüz otuzlar Universal Stüdyosu'nun başarısına büyük katkı sağlayan yıllardır. Karakter üzerine kurulan devam filmleri çekilmeye başlanmıştır. Daha sonraları ise bu karakterlerin bir araya geldiği örneklerle devam etmiştir. Korku sinemasının en önemli özelliklerinden biri de düşük bütçeli filmlerin ticari şansının yüksek oluşu, korku filmlerinin üretiminin kolaylaşmasını sağlamıştır. Olgunlaşma dönemini gerçekleştiren korku sineması bin dokuz yüz ellilerde oldukça yaygınlaştı. Zamanla gençlere doğru yönelmeye başladı. Korku filmlerinin barındırdığı tehlikenin sınırları da artarak farklı biçimlerde etkinlik kazanmaya başladı. Dünyanın istila edilmesi durumu ortaya çıktı. Hammer'ın bin dokuz yüz altmışlarda yaptığı filmlerle olağanüstü karakterler ve dini inanç üzerine işlenmiş şiddetler bir arada verilmiştir. Güçlü ama kolaylıkla ortadan kalkabilen tehdidi ortadan kaldıran bireysel kahramanlık ön plana çıkmıştır. Korku sineması tarihinde sıradan insanların katil olduğu, başka bir deyişle öteki olduğu filmler yapılmıştır. Böylelikle dış görünüşün aldatıcı olduğu, güvenin sembolü olan evlerin de içerisinde tehlike barındırdığı etkisi yaratılmaya çalışılmış ve orta sınıf aile çevresi odak olmuştur. Alfred Hitchcock'un yönetmenliğini yaptığı bin dokuz yüz altmış üç yapımlı Kuşlar filminde de tehlikesiz olduğu düşünen hayvanların da yok edici nitelikte bir öteki haline geldiği görülmektedir. George Romero'nun bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çekilen Night of the Living Dead, Yaşayan Ölülerin Gecesi ve Roman Polanski'nin yine bin dokuz yüz altmış sekizde yönettiği Rosemary's Baby, Rosemary'nin Bebeği, toplumsal ve siyasi göndermelere sahip olduğu ve Amerikan korku sinemasının da modern örneklerini oluşturduğu söylenebilmektedir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerikan korku sinemasında etken olan psikopat olan öteki insan, doğanın intikamı, şeytanla mücadele, korkutucu çocuk ve kanibalizm bulunmaktadır.
İkinci Dünya Savaşı'nın bitişinden itibaren bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar canavar filmleriyle dolmuştur. Bunun en büyük nedeni kimyasal savaş korkusudur. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombaların ardından canlılarda gözlemlenen değişimler korku sinemasında yoğun ilgi görmüş, yıllardır kullanılan ve artık eskisi kadar ilgi görmeyen konular yavaş yavaş gözden kaybolmaya başlamıştır. Bu dönemde Godzilla'lar, Karagöl'den çıkan mutasyon geçirmiş canavarlar sinemanın yeni kötüleri olmuştur. O dönemde oluşturulan bu mutasyon geçirmiş korku karakterleri günümüzde süper kahraman filmlerine ve macera filmlerine transfer olmuştur. Kimyasal savaş korkusuyla yaygın olarak yapılan sığınaklar da korku sinemasına yansımış, özellikle altmışlardan itibaren korku filmlerinin yeni mekanları olarak kullanılmıştır. Sığınaklar artık cinayetlerin işlendiği, kötü ruhların saklandığı yerler olarak izleyiciye sunulmuştur. Korku sinemasının altın çağı olan bin dokuz yüz yetmişli yıllarda korku türü daha da korkunçlaşmış ve şiddet, iğrençlik olgusu daha da artırılmıştır. Bu dönemde de toplumun temel kurumları sinemanın ve korkunun malzemesi haline gelmiştir. Bunlar arasında aile, kilise ve bunun gibi yerlerde bulunmaktadır. Diğer taraftan kapitalizmin aldığı biçim ekonomik endişeleri beraberinde getirmiş ve felaket filmleri işlenmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz seksenler filmlerinde ise nedenlerin sorgulandığı filmlerin başladığı bir dönem başlangıcıdır diyebiliriz. Olay kimin, neden canavar olduğu, neden öldürme eyleminde bulunduğunu irdelemenin aksine kimlerin nasıl bir sırayla ve hangi şekillerde öldürüleceği merak konusu olmuştur. Bu dönemde çoğunluklu olarak merkezdeki karakterlerle devam filmleri çekilmiştir. Görsel ve işitsel özelliklerin gelişmiş olması korku sinemasına da katkı sağlamıştır. Korku filmlerinin popülerliği bin dokuz yüz seksenlerin ortalarına doğru azalmaya başlamıştır. bin dokuz yüz seksenlerin ilk yarısında daha tutucu sayılabilecek, maneviyatın en üstte tutulduğu filmler üretilmiştir. bin dokuz yüz seksenlere ve bin dokuz yüz doksanlara geldiğimizde eski popülerliğini yitirmiş olan korku sineması, yeni endişelerin, korkuların dışa savrulduğu bir biçim olarak varlığını devam ettirmiştir. Günümüze geldiğimizde küresel yok oluşun korku filmlerinin yeni konusu olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu tür filmlerde korku ve macera birlikte işlenerek aslında korku sinemasından farklı bir basamak oluşturulmaya başlamıştır.
Şeytani güçlerle başlayan korku anlatımı her zaman güncel kalmış ve konunun başında belirttiğim gibi bugün de dönemin ruh halini ortaya koymaktadır. Korku filmleri çoğu zaman içimizi ürpertse de izlemekten kendimizi alamadığımız bir tür haline gelerek milyonlarca insanın ilgi odağı olmuştur. Bu filmleri izlemek kadar yapım süreçleri de bir hayli zordur. Sizce bu filmler çekilirken öncesinde ya da sonrasında neler yaşanmıştır? Sizler için Paranormal Activity'den Saw'a birçok ünlü korku filmi hakkındaki en ilginç bilgiler nelerdir? Şimdi sizlerle bunların bazılarını paylaşıyorum. The Evil Dead bin dokuz yüz seksen bir yılında çekilen bir filmdi. Bu filmde duyulan kanlı sahnelerin ve ezilme seslerinin daha inandırıcı olması için ölü tavuk ve ceviz kullanıldı. The Evil Dead'in yıldızı Bruce Campbell, bir tavuğumuz vardı, bir et satır alıp içine soktuk, böylece o yapışkan etkiyi yaratabildik şeklinde bir açıklama yapmıştı. Scream filmi doksanlı yıllarda Florida Gainesville'de yaşanan gerçek olaylardan esinlendi. Gainesville katili olarak adlandırılan Amerikalı seri katil, öğrencileri acımasız bir şekilde öldürüyordu. Senarist Kevin Williamson, cinayetlerle ilgili bir haber izlediğinde hissettiği korku, Scream'in ilk sahnesini yazması için ona ilham vermişti. iki bin on dört yılında çekilen Annabelle filmindeki Amerikalı aktrist Ellen, kendi evini bu film için açmıştı. Annabelle serisinin ilk filminin sinemalarda yayınlandığı sırada Ellen sunuculuğunu yaptığı The Ellen Show programında filmdeki daire Los Angeles'ta kaldığım ilk evdi. Filmi izlerken mekanın tanıdık geldiğine emindim. Sonradan fark ettim ki orası benim dairemdi açıklamasında bulunmuştu. Paranormal Activity iki bin yedi yılına damga vuran filmlerden bir tanesiydi. Filmin yazarı ve yönetmeni Oren Peli serinin ilk filmini kendi evinde çekti. Paranormal Activity gelmiş geçmiş en çok kar yapan filmlerin başında yer alıyor. Bu yapım dört yüz elli bin dolara mal olurken doksan milyon dolar da gişe yapmıştı. Peli, insanlarda ürpertici bir iz bırakan bu evi daha sonra satmaktaysa herhangi bir sorun yaşamadığını belirtmişti. Saw, yani Testere iki bin dört yılında çıktığında son derece ses getirmiş olan filmlerden bir tanesiydi. Saw serisinin kuklası filmin yaratıcıları tarafından tamamen sıfırdan yapılmıştır. Bir mağazadan veya değiştirilmiş bir kukladan satın alınmadığı özellikle belirtilmiştir. The Shining bin dokuz yüz seksen yılının efsane filmlerinden birisi. The Shining filminde Jack Nicholson heyecanlı bir ruh haline girmek için iki hafta boyunca nefret ettiği peynirli sandviçlerle beslendiğini açıklamıştı. Jaws serisi şüphesiz hepimizin hemen hemen seyrettiği filmlerden bir tanesiydi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yayınlanmıştı ilk olarak ve filmin bir saat yirmi birinci dakikasına kadar köpek balığıyla alakalı hiçbir şey göremiyorduk. Köpek balığının uzun bir süre tamamen gözükmemesi filmdeki gerilimi artırmış olsa da bunun asıl nedeni kullanılan mekanik köpek balığının çekimler sırasında sürekli arıza yapmasıydı.
Bir gün e, psikiyatristin muayenehanesine çok üzgün vaziyette ağlayan birisi gelmiş ve başlamış anlatmaya. Benim ekonomik durumum iyi, maddi anlamda bir sıkıntım yok, sağlık sorunum da yok ancak başka bir sorunum var. Nedir o? Demiş doktor. Neşelenemiyorum, sürekli moralim bozuk, şöyle gülmek, bazen kahkaha atmak, eğlenmek istiyorum. İşte bunun için size geldim. Arkadaş, işin doğrusu bu olay benim uzmanlık alanıma girmiyor demiş doktor. Ancak sana bir öneride bulunabilirim. Şu karşıya on gün önce bir sirk geldi, bir de palyaço var. Ben gittim. Çok güzeldi. Özellikle de o palyaço harikaydı. Gülmekten yerlere yattım, o kadar çok eğlendim ki. Sana da o sirke gitmeni, özellikle o palyaçoyu seyretmeni öneririm. Bunun üzerine adamın suratı iyice asılmış ve adeta fısıltı halinde demiş ki, o palyaço var ya, o benim işte. Hayat akarken, çevrenizdeki insanların mutluluğu için çabalarken acaba siz mutlu olmak için ne yapıyorsunuz?